Ben manuel kullanacağım. Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim. Onu böyle böyle <laughs> baksana ittiriyor arena demişler.
Arkadaşlar bir iddia açmak istiyorum. Kerim kaçıncı sektörde oyunu bırakır? Ben 3 diyorum. Hadi bakayım.
Tamamlayacak.
Üzerimden kumar oynanmasını sevmiyorum.
Ne oynamasını seviyorsun?
Aynen öyle. <laughs>
Ananı... O ne oğlum? Neye çarptım lan?
Open hairpin right into left 3 short.
Yolun ortasında bir şey mi vardı? Neye çarptım lan? Allah.
Ya ağlama tamam.
And acute hairpin left, don't cut.
Bu da ilgi istiyor.
And hairpin right, don't cut.
Vallahi bu kadar ilgi manyağı bir arkadaşa sahip olduğumuz için kendimize utanmalıymışız.
Haystack out, opens, 40.
Benimle ilgilen Kubi.
<laughs>
Gel buraya. Gel buraya gel. Aa, Kubi arkamdaymış lan. <laughs>
Ben oynamıyorum bu arada.
Ne?
Dümdüz giderken beni geri attı. Dümdüz giderken beni geri attı. Ben oynamıyorum bu arada.
Aynısı bende oldu. Aynısı bende de oldu.
Beni de attı şu an.
Elimi sürmem. Umurumda değil. Ben oynam bu haritayı.
Beni de attı. Şu an Ozan önüme geçti. Oha, Kerim önüme geçmiş.
Bende de oldu aynısı.
Ama ben zaten ikinciydim. <laughs>
Ya ilgi istiyorsunuz tabii götler sizi.
Harbi. Gram da umurumda değil.
Birinciye geçince kaçıncı oluyor?
Birinciye geçince kaçıncı alıyor? Allah.
Mal.
İşte bekçilik sınavı.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Birileri kaçıncı sektöre kadar dayanır diyordu.
Ya bilmiyorum, Akın bir şeyler söylüyor ama söylüyordu ama duymadım.
Ben bitir dedim.
Bak oradan uçunca bir şeye takılıyorsun.
Hak.
Neye takılıyorsun?
Hakkım yendi. Kubi'yle. Ozan gelmedi ama.
Kardeşim aynısı bana da oldu.
Yok, Ozan gelmedi.
Ağladım. Ha, tamam peki o zaman. Ağlamıyorum.
Acute hairpin left, don't cut.
<laughs> Sağ çekmiş ya bir de.
And hairpin right, don't cut. Haystack out, opens, 40.
Ya böyle bir yarışın bu oyunda ne işi var ama?
Sevdim lan bu pisti. Kolaymış.
Sürekli çakıl sesi geliyor lan.
<laughs> Yüzü çakıl olduğu için olabilir.
Mantıklı.
Peki ben burada hard lastikle oynuyorum. Nasıl olacak? Demek ki çakılda hard alacakmışım.
Rica ederim Akın.
Ben hep hard oynuyorum.
Demek hard sev.
Mehmet abi seviyorum.
Aga birinci oldum lan. Allah Allah.
Ben dedim.
Acık, acık da ben sevineyim. <laughs>